Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Birinci bölümde Aşure'nin anlamı öneminden bahsettik. İkinci bölümde de oruçlarından, Muharrem ve Aşure oruçlarından bahsedelim inşallah demiştik. Birinci bölümde dolaylı olarak Ayşe annemizin anlattığı bir hadis-i şerif vardı. Buhari'de var. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yesumu fil cahiliye yevmu aşura fil Mekke. Mekke'deyken Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Aşure gününde oruç tutardı. Peygamber olmadan önce de tutardı. Peygamber olduktan sonra da Mekke'deyken oruç tutardı. Kânet Kureyşun tesumu. Kureyş müşrikleri de tutarlardı. İbrahim Aleyhisselam'ın anısına devam ettirirlerdi onu, hatırasını. Onlar da oruç tutardı. فَلَمَّا قَدِمَ النَّبِيُّ el-Medine, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret edip geldiği zaman sâmehu, o orucu tutmaya devam etti. Ve emara bisavmihi, o günü ümmetine de emretti. Aşure günü oruç tutmayı. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiği zaman emretme, ısrarla üzerinde durma ve ayrıca dikkat çeken bir şey daha var. Tellallar bağırttırma durumu oldu. Münadisini gönderiyordu, tellalını yani. Sokaklarda hatırlatıyordu. O günün tabi imkanları, kitle iletişim araçları falan yok. Nasıl yapacak? Tellallar bağırttırıyor. Hem Medine'nin sokaklarında tellallar bağırttırıyordu. Aşure günü orucu tutun diye ısrar ediyordu. Hem de Ehlel Arud denilen Medine'nin köyleri, banliyöler yani. Medine'nin banliyölerine adamlar gönderiyordu. Kabilelere adamlar gönderiyordu. Ve hepsinde ısrarla orucun tutulmasını vurguluyordu. Karşılaştığı kişiye bir yerden gelmiş mesela kabilesi filanca, senin kabilen oruç tutuyor mu bugün diyordu. Bir tanesi diyor ki mesela rivayette, ben kabilemin yanından geliyorum. Bugün sabah yedik ya Resulallah. Olsun diyor, hemen git haber ver. Bundan sonra yemesinler, devamını oruç tutarak geçirsinler. Akşama kadar yemesinler. Bu güne hürmet etsinler.
Peygamberimiz Aleyhisselam hem kendi oruç tuttu hem de ümmetine emretti. Bu orucun tutulmasını hep ısrarla istedi. Bu ısrarından dolayı Ebu Hanife Hazretleri rahmetullahi aleyh başlangıçta Peygamber Efendimiz'e ve ümmete vacip idi. Sonradan müstehap hale dönüştü der. İmam Şafii ise der ki hayır, başlangıçta da sünnetti, sonra da sünnet, müekket sünnetti. Peygamberimiz müekket sünnet olunca ısrar etti der. Yani artık ısrarın şeyini çözmeye çalışırlar. Fakat birazdan daha iyi anlaşılacak inşallah. Devam edelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem kendi tuttu, hem cemaate tutmasını tavsiye etti, emretti. Sonra bir müddet sonra, bir iki sene sonra belki, bazı rivayetlerde bir ya da iki sene böyle tuttu diyor. Sonra فَلَمَّا رَأَى الْيَهُودُ يَسُومُونَ fih. Onların içerisinde, Medine'deki ehl, Medine ehli içerisinde Yahudiler vardı. Onların da oruç tuttuğunu gördü. Yahudilerin de oruç tuttuğunu görünce onlara sordu. مَا هَذَا الْيَوْمُ الَّذ۪ي تَسُومُونَ فِيهِ. Siz bugün de neden oruç tutuyorsunuz? Aşurenin sizce anlamı ve önemi ne? Onlar da dediler ki Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem, هَذَا الْيَوْمُ الَّذ۪ي نَجَّ اللّٰهُ Musa ve beni İsrail'e min Firavun. Bugün öyle mübarek bir gündür ki, bugün de Allah Musa aleyhisselamı ve İsrailoğullarını Firavun'un şerrinden kurtardı. فَغَرَّقَهُ fil bahr. Firavun'u o gün denizde boğdu. Hâzâ yevmun salih. Bugün çok salih bir gündür. Çok mübarek bir gündür. Dolayısıyla biz de onun için önem veriyoruz dedi ama devam ediyorlar. Sadece Musa aleyhisselam ve ümmeti, İsrailoğulları Firavun'un şerrinden kurtulmadı, Firavun'un boğulması falan. Ayrıca dediler, Hâzel yevmullezî istevet sefinetu Nuh alel cudi. Nuh aleyhisselamın gemisi de Aşure gününde Cudi üzerine indirildi. Dağın üzerine indirildi dedi. İlk defa karaya çıktılar dedi.
Peygamber Efendimiz bunu reddetmedi. Zaten başka hadis-i şeriflerde de Peygamberimiz bunu vurguluyor. Nuh Aleyhisselam ve ümmeti, ümmetinden de çok az bir insan. Çok az sayıda bir insan. Tabi üç oğlu da var. Nuh Aleyhisselam'ın üç oğlu ve müminlerden de az bir topluluk gemiye bindiler diyor. Recep-i Şerif'le alakalı hadislerde de vurguluyor. Recep'te, Recep-i Şerif'te bindiler. Yedinci ay olan Recep-i Şerif'te bindiler. Senenin birinci ayı olan Muharrem'in onuncu günü indiler gemiden diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Yani altı ay sular üzerinde gemide bulunmuşlar. İşte onlar da diyorlar ki Allah'ın yüce peygamberi Nuh Aleyhisselam ve beraberindekiler karaya indiler. Sonra ne oldu? Fesama Nuhun ve Musa yevmu Aşura. O gün Aşure günüydü. Allah Celle Celaluhu'nun bu iki nebisi peygamberi Nuh Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam oruç tuttular. Şükran lillah, Allah'a şükür için, teşekkür için. Allah madem bizi kurtardı, biz de onun anısına oruç tutuyoruz dediler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki ve ene ahakku bi Musa minkum. Onun anısını yaşatmaya ben daha layığım dedi. Ve yine ne yaptı? Fesame, yine oruç tutmaya devam etti. Ümmetine de tabi oruç tutun, devam edin dedi. Ancak bir farkla ki dedi ki bundan sonraki sene inşallah bir gün öncesi ya da bir gün sonrasıyla tutun. Yahudilere benzememek için. Madem Yahudiler de tutuyorlar. Ha, buradan yola çıkarak oryantalistler art niyetle derler ki peygamber, peygamber demiyorlar tabi. Muhammed nereden öğrendi bu orucu? Yahudilerden öğrendi. İnsaf çok sahih rivayetlerde var ki Buhari gibi en sahih hadislerde var yani. Buhari hadislerinde ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ümmeti daha önceden de tutuyordu. Yahudilerle karşılaşmadan evvel. Ve hatta Mekke'deki müşrikler bile tutuyordu. Kureyş tutuyorlardı. İbrahim Aleyhisselam'ın anısını yaşatmak için İbrahim Aleyhisselam'ın doğum günü diye düşünüyorlardı. Ve doğruydu tabii ki. Aynı zamanda İbrahim Aleyhisselam da doğum günü. Dolayısıyla yani Medine'ye geldi de Yahudilerden öğrendi de ondan sonra tuttu da falan, bunlar art niyetin ifadesi. Müsteşriklerin art niyeti.
Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki bir gün öncesi tutun ya da bir gün sonrasıyla. Onun için Aşure gününün orucu güzeldir, üstündür, mübarek bir gündür. Ancak Yahudilere benzememek için onuncu günle birlikte bir gün öncesi dokuz on ya da on on bir tutmayı tavsiye ediyor. Ya da üç gün daha güzeli. dokuzu, onu ve on biri. Yahudiler kimin anısına tutuyorlar? Musa Aleyhisselam'ın Firavundan kurtuluşu, İsrailoğullarının kurtuluşu, Nuh Aleyhisselam'ın hatırası diyerek tutuyorlar. Yahudilerin her sene Tişrin dedikleri yedinci ayları var. Şemsi kameri karışımı bir takvimleri var. Kendilerine mahsus olmak üzere. Başkalarında yok. Sadece İsrailoğullarında var. Yahudilerde var. Onların yedinci ayları, bu takvimlerine göre yedinci aylarının ismi Tişrin. Tişrin'in onuncu günü onlar büyük kefaret günü diyorlar. Şükür günü diyorlar. Madem Allah kurtarmış İsrailoğullarını ve Musa Aleyhisselam'ı, şükür günü. Farz onlarda. Onlarda farz. Her sene hem farz olarak oruç tutarlar. Yine Buhari'de var rivayette. Ebu Musa el-Aş'ari Hazretleri radıyallahu anh anlatıyor. Tesumuhul Yahud, Yahudiler hem o gün oruç tuttular ve tettehiduhu ida, ve bayram olarak kutluyorlar. Yani onların en büyük bayramı. Hem farz oruç hem de bayramda oruç tutuyorlar onlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir müddet devam etti böyle. Fakat ikinci sene ne oldu? Ramazan orucu farz kılındı. Daha önce Ramazan orucu ortada yoktu. Olmadığı zaman Peygamberimiz ne yapıyordu? Aşure orucunu hem tutuyor hem de emrediyordu. İşte Ebu Hanife'ye göre vacipti diyor. Felemma furda Ramazan, Ramazan orucu emredilince tereke Resulullah, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu terk etti. Ve dedi ki, isteyen bundan sonra tutar, aşure orucunu isteyen tutmaz. Herkesin isteğine bağlı. Eskiden ısrar ediyordu. Emrediyordu hatta. Değil mi? Emera bi savmihi diye geçiyor en sahih rivayetlerde. Onun orucunu, yani aşure orucunu tutmayı emrediyordu diyor. Ama ondan sonra ne oldu? Ramazan orucu farz kılınınca artık bundan sonra dedi farz orucumuz Ramazan'dadır. İsteyen aşure günü oruç tutar, faziletinden istifade eder. İsteyen oruç tutmaz. Dolayısıyla müstehaba dönüştü. Müstehap. Ne demek müstehap? Yapan sevabını alır, yapmayan da günaha girmez.
Günaha girmez, vebali yok. Ancak müstehapları daha önce de demiştik hatırlarsanız, müstehapları, mendupları sürekli de terk etmek uygun değil. Peygamberimizin arada bir yaptığı şeylerdir en azından. Bunun üzerine sahabelerden kimisi oruç tutmaya devam ettiler aşureyi, kimisi de terk ettiler. Terk edene niye sen terk ediyorsun demediler. Terk etmeyip tutana da niye tutuyorsun demediler. Faziletine binaen tutan tuttu, tutmayan tutmadı. Mesela bir gün Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh oturmuş yemek yiyordu. Yanına gelen bir sahabe dedi ki, ey Abdullah dedi, yani bugün aşure günü niye sen oruç tutmadın da yemek yiyorsun? Dedi ki sen bilmiyor musun? Peygamber Efendimiz Ramazan orucu farz kılınana kadar o ısrarıydı. Emrediyordu. Oruç artık müstehaptır. İsteyen tutar, isteyen tutmaz. Abdullah İbni Ömer de öyle. Ki bu ikisinden niye hemen misal veriyorum? Bu ikisi büyük alim. Sahabelerin içinde en büyük alimlerden. Abdullah İbni Ömer de radıyallahu anhuma bazen tutardı, bazen tutmazdı aşurede. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün birisi sordu. Dedi ki ya Resulallah, eyyus sıyâmı eftal ba'de Ramazan. Ramazan'dan sonra Allah indinde en eftal olan oruç hangi oruçtur? Ve devam etti sorusuna. Eyyus salati eftal ba'del mektubeti. Farz olan namazlardan sonra Allah indinde en kıymetli namazlar hangi namazlardır? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap veriyor. Diyor ki eftalus salati indallahi ba'del mektubeti. Allah'ın indinde en eftal olan, en faziletli olan namazlar ba'del mektubeti, bazı rivayetlerde ba'del faridatı diyor, aynı. Farz namazlardan sonra en eftal namaz hangisi? Salatul leyl, gece namazıdır diyor. Diğer rivayette de salatun fi cevful leyl, gecenin karanlıklarında kalkıp Rabbinin huzuruna gelmektir diyor. Demek ki insanın uykusunu bölmesi, teheccüd namazı kılması, farz namazlarından sonra en eftal namaz. Allah hepimize nasip eylesin. Tetecâfâ cunûbum anil medâci'a yed'ûne rabbahum havfan ve tamâ gibi ayetlerde de var hep. Benim has kullarım yanlarını yataktan ayırır, uykuyu böler, huzuruma gelir, korku ve ümit ile bana yalvarırlar diyor. Rabbim bizleri onlardan eylesin. Demek ki farz namazlardan sonra en kıymetli namazlar teheccüd namazlarıymış. Zor çünkü değil mi? Zor. Bir kaderil mağrem el manem, ne kadar zorluk varsa mükafatı da o kadar büyük.
Diyor ki, devam ediyor cevaba, en eftal oruçlar Ramazan'dan sonra hangi oruçlardır diye sormuştu kişi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Eftalus siyâme indallahi ba'de Ramazan şehrullahil muharrem. Ramazan'dan sonra Allah indinde en üstün oruçlar Muharrem'deki tutulan oruçlardır diyor. Onun için Muharrem ayının başındaki, yıl başındaki tuttuğumuz oruç, Aşure'deki tuttuğumuz oruç veya oruçlar Aşure'den bir gün önce, bir gün sonralarda tutmak eftal. Muharrem'in diğer günlerinde tutulan oruçlar da hep kıymetli. Aşure orucunu tutarsanız bir günde ne kadar sevap kazanırsınız? Bir senelik normal zamanlarda tutacağınız bir senelik nafile oruç sevabı kazanırsınız. Sıyamu aşura yükeffiru seneten. Başka hadiste de yükeffiru seneten madiyeten. Geçmiş bir senenin günahlarına kefaret olur. Büyük günahlara değil de yani küçük günahlara. Çünkü büyük günahlar için özel tövbe gerekir. Tabi bir gün öncesi ve bir gün sonrasıyla tutarsanız o da ayrıca sevap. Ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Aşure'nin dışında Muharrem'de de yine oruçların eftal olduğunu söylüyor. Aşure'den sonra da ay sonuna kadar yirmi güne yakın zaman var Muharrem ayından. İşte Muharrem ayının her bir orucu otuz güne denk geldiğini, normalde başka zamanda tutulacak otuz günlük nafile oruç sevabına denk geldiğini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Rabbim en güzel bir şekilde oruçlarımızı tutmayı nasip eylesin. Rabbim rızasından ayırmasın.